Yine giriş Anka'dan, yazıp çizip karala. Gemileri yürüt karadan. Haber geldi NASA'dan. Rap artık havlıyor adamım. Dilimde var bir taramalı. En keskininden bıçaktım, çağırdın şimdi belayı. Ilıktı yaşadığım mevsim. Mikrofonla vardı lan Big'sim. Yazıyorum soğuk mevsimi. Olun şimdi piyasanın esiri. Adam oldu az bir kesimi. Şimdi kestim nefesimi. Verin bana henesimi ya da boş ver verin hevesimi. Pişman olur anmasa saldır parçala. Sebep oldum şu an büyük bir kazaya.